Merhaba, ben Onur Gürel. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size matematik sembollerinin nereden geldiğini anlatacağım. O ilkokulda öğrendiğiniz artı, eksi, çarpma ve bölme işaretleri nereden çıktı? Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü esas eğlenceli, keyifli kısmı her zaman biliyorsunuz sondadır. Aşağıda timeline kısmında herhangi bir süreye basarak e, videoyu direkt atlayabilirsiniz ama bunu tavsiye etmiyorum. Çünkü videonun her noktasında, her anında eğlenceli, keyifli ve bilgilendirici konular var. on altıncı yüzyılda matematikçi Robert Recorde, The Whetstone of Vitae adında bir kitap yazdı. Tek amacı bu kitap sayesinde on altıncı yüzyılda öğrencilere cebir öğretmekti. Ancak eşittir kelimesini kitap içinde tekrar tekrar yazmaktan çok yorulmuştu. Peki çözümü ne mi oldu? Birbirine paralel iki yatay doğru parçası icat etti. Çünkü ona göre başka hiçbir şey bu iki yatay doğru parçası kadar birbirine eşit değildi. Peki neden iki tane doğru parçası kullandı? Neden üç değildi ya da neden dört değildi? Veya yatay doğru parçası yerine dikey doğru parçaları da kullanabilirdi. Aslına bakarsanız bazı matematikçiler dikey doğru parçalarını eşittir yerine kullanmışlardı. Eşittir için yatay doğru parçalarının kullanılmasının hiçbir nedeni yoktu. Sadece rastlantısal bir şey ve daha fazla matematikçi yatay doğru parçalarını kullanarak eşittir için o sembolü benimsemişti. Matematik sembollerle doludur. Çizgiler, noktalar, işaretler, harfler, oklar, Latin alfabesi, Yunan alfabesi hepsi bir araya geldiğinde sanki bir kaos, bir karmaşanın içindeymiş gibi hissedebilirsiniz. Ama hepsi tek tek kullanıldığında tek bir işlemi ifade ediyordu. Başka bir örnek ise toplama işlemi için kullandığımız artı sembolü. Artı sembolünün kökeni Latin alfabesine dayanıyor. Latin alfabesinde V anlamına gelen et kelimesinin kısaltılmasıdır. Elbette matematikte her sembolün bu şekilde bir hikayesi yok. Anlamlı bir hikayesi yok. Bazı matematikçiler o dönemde sadece keyfi olarak bazı işaretleri o matematik işleminin yerine geçmesi için kullandılar. Yine on altıncı yüzyıldan Christian Cramp adlı bir matematikçi faktöriyel işlemi için ünlem işaretini kullandı.
Bu ünlem işareti kullanmasının hiçbir anlamı yoktu. Sadece ard arda yazılan sayıların çarpımını kısaltabilmek için ünlemi seçmişti. Bir düşünsenize, bu sembollerin hiçbiri yok. Bütün işlemleri yazıyla ifade etmek zorundasınız. Örnek verelim. iki artı iki eşittir dördü semboller olmadan yazdığınızı düşünelim. Her şeyi kelimelerle ifade etmek zorundasınız. iki artı iki eşittir dört şeklinde. Matematikte kullanılan sembollerin genellikle çoğu harflerden geliyor. Çoğunlukla Latin alfabesi ve Yunan alfabesi kullanılmıştır. Bir örnek vermek gerekirse pi sayısı. Pi sayısını düşünün. üç virgül on dört diye başlayıp neredeyse sonsuza kadar gidebiliyor. Ancak bunun yerine sadece pi sembolü kullanarak bu sayıyı ifade edebiliyorsunuz. İşte matematik bu kadar güzeldir. Bir diğer örnek ise üslü sayıları verebiliriz. Örneğin iki üzeri otuz ikiyi düşünün. Oldukça büyük bir sayı. Bunu ifade edebilmek için, daha doğrusu kağıda yazdığınız zaman iki çarpı iki çarpı iki diye otuz iki adet iki yazmanız gerekiyor. iki üzeri otuz iki yazdığınız zaman tüm bu çarpım işlemini ifade etmiş oluyorsunuz. Gördüğünüz üzere matematik o kadar da korkutucu bir konu, bir ders değil. Bazen eğlenceli olabiliyor da. Tabii herkes matematiği sevmek zorunda değil ama ben matematiği keyifli ve eğlenceli hale getirmeye çalışıyorum. Evet, anlattığım gibi bu kadar basit olmayabilir işlemler. Ancak matematik öğrenimi de bir noktadan başlıyor. İlkokulda hatırlayın, öncelikle toplamayı öğrendik, sonra çarpmayı öğrendik derken gittikçe diferansiyeller, türevler ve integraller ortaya çıkmaya başladı. Ben matematik ve fizik konularında videolar üretmekten, içerikler üretmekten çok keyif alıyorum. Umarım siz de keyif alıyorsunuzdur. Eğer paylaşmamı istediğim herhangi başka bir konu varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Ben de bu videoyu programa alayım ve içerik üreteyim. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone olarak bana destek olmuş olacaksınız. Daha güzel, daha fazla içerik üretmeme destek olmuş olacaksınız. O yüzden abone olmayı da unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.